Hangisi?
Ya sitede küçük diyordu.
Bak.
Dedi 36 2/3. Bazıları küçük geliyor diyordu. Bazıları tam oluyor diyordu.
Ya bana küçük mü geliyor? Baba buldu. Melis baba seçti.
Ha?
Evet.
Baba seçti. Güzel mi?
Al. Bu oldu.
İyi, diyelim geri dönüyoruz. Hatta iptal edebilirsin belki.
Ha?
Bak ne güzel oldu. Senin saçma sapan ayakkabılarından.
Herkese merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Spor ayakkabısı istemiştim. Şunları İlhan beğendi. Bunu söylemem gerekiyormuş. Ben beyaz spor ayakkabısı istiyordum. Hani her şeyi böyle giyilen, hem pantolon altı hem elbiselerle de giyebilen böyle beyaz bir spor ayakkabı istiyordum. Ben tamamen beyaz bakıyordum ama bunu gönderdi bana işte WhatsApp'tan, bu nasıl diye, çok beğendim. Siparişi verdim. Yorumlarda işte bazıları küçük geliyor yazmıştı, bazıları tam oluyor yazmıştı. Bir de bunları indirimden aldım. 100 Euro'dan 61 miydi?
60.
60 Euro'ya inmişti. O yüzden ikisini de sipariş verdim. Hani hangisi olmasa geri veririm diye. Ama bu oldu. Yani demek ki yorumlardaki yazanlar doğruymuş. Hafif birazcık yani, çünkü normalde ben her zaman 36 giyiyorum. Güzel renkleri o kadar şey ki parlak neon güzel.
İşte benim zevkim.
Evet, teşekkür ederim.
Babam seçti de.
Resmen şey diyor, senin saçma sapan ayakkabılarından daha güzel diyor.
Evet dedim, doğru. <laughs> Yalan yok yani şimdi. Utanılacak bir şey de değil.
Ben beğeniyorum saçma sapan ayakkabılarımı. Değil mi aşkım? Ya, hadi çok seviyor.
Ah, mis benim oğlum.
Hadi.
Diğer tarafa gitseydik. Baba.
Kijk niet.
O da olabilir. <laughs> Ablaya mı gülüyorsun sen? Tabii yanımıza su alıyoruz ve hemen susadım diyor. <laughs> Şeyin altına koy aşkım. Ya. Süpermarkete gireceğiz de dondurmaların bitmelerini bekliyoruz. Onu yesinler, gireceğiz. Mete de tabii ki her zamanki gibi <laughs> uyuyor.
İlhan giriyor süpermarkete. Biz dolaşacağız.
Wat gaan wij doen?
Gel biz biraz gidelim dolaşalım gel.
Ah.
Ne yapıyorsun aşkım?
Ah. Ik moet druppeltjes in mijn mond. Ah. Oh, dit is een puzzel.
Aa, Melis.
Ja?
Weet jij deze nog? Sofia.
Ja.
Sen bunu çok seviyordun bebekken, Sofia.
Dat weet ik. Oh nee, ik wil gewoon zo graag zo eentje uitproberen. Nee, dat was het niet.
Biz eve geldik. Mete hala uyuyor o yüzden. Birazcık daha uyusun. Uyandı uyandı. <laughs> Heh. Ay evet. Kamerayı pek istiyor, pek seviyor. Bu kamera için hatta süründü bile. Evet. Diyordum ya geçen vlogda işte ebeklemiyor, sürünmüyor falan diye. Aynı Melis gibi tek elin üstünde, kolu üstünde sürünmeye başladı. Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. <laughs>
Hallo.
Hadi gel. Hey, yerim seni ben. Bu akşam gelmeyeceksin. Ne? Sen bu akşam gelmeyeceksin. Ben çocuklarla bu akşam Efteling'e gidiyorum. Evet, akşam gidiyoruz. İlk defa akşam gideceğiz. Tabii ki hava kararmayacak ama hani onlar için yine de özel. Çünkü normalde o saatlerde hep yatakta oluyorlar, uyumuş oluyorlar.
Neem je de camera mee?
Aha, götüreceğim. Mert'in dişi düştü. Siz daha görmediniz.
Max.
Ön dişi. Evet. Diş düştü. Çok mutlu oldu.
Maar
Çok sevindi. Uzun süreden beri bekliyordu çünkü.
ik heb al grote mensentanden. Ik heb al grote mensentanden. Hier.
Senin hiç dişin yok da. Sen de göster.
Allebei grote mensentanden.
Sen de göster. Senin dişin yok da. Çıkacak gibi duruyor ama hala çıkmadı.
No sé si fueron los besos, pero sé que algo pasa acá. Quería este frenesí, pero fue así, me enamoré de ti. No sé si fueron los besos, pero sé que algo pasa acá. Porque se me ocurrió, si sé que nunca podré tenerte, yeah.
Mert beğendin mi? Mert de kameranın yanından bakıyor. Gel buradan bak. Sprey, muz böyle bir şey daha sıksam daha güzel olurdu. Bir de zaten ben çok hızlı yaptım.
Ziet er anders uit.
Güzel oldu, güzel.
Je kan hem...
İnşallah koyacağım.
Ja, dat kan. Auw. Melis, je moet die ook overal rondgooien. Ik deed dat.
O kadar tatlı mı? Gel ben de yiyeyim gel.
Evet ya, çok tatlı. <laughs>
Baba, help me.
Ne? Terug, terug, terug.
Bunu takacağız şimdi.
Nee, die ligt in de lava.
Oğlum niks, niks springen daar.
Kan iemand me vasthouden? Ik PlayStation op deze lava. Waarom redt niemand mij?
Şey oynuyorlar.
Kom op, kom op.
Mario oynuyorlar. Sen de oynarsın. 4 kişi oynanıyor da bu. Ya. 4 kişi oynarsınız. Ya.
Alleen wij twee. Ik heb een 10 meel. We hebben 10 meel. Nee, helemaal niet.
Ağzına sokuyor.
We hebben daar 130 voor nodig en we hebben 140.
İyi. Ne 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 ne.
10 meel.
Pis o.
144. 144. Baba, ik heb niks. Ik heb niks. Hé, wat doe jij?
Oh, sorry.
Dün akşamdan kalma mercimek çorbam vardı. Mete'ye bundan vereceğim. İçine biraz böyle ekmek atıyorum. Baharat falan var. Hepsi tam ama sadece tuzu eksik işte. Biz onu sonradan katıyoruz kendimiz için.
Melis, Mert.
Oy, oy, lekker. Sen babayla mı kalacaksın şimdi? Ya, seninle de gideriz. Tamam mı? Seninle de gideriz daha. <laughs> Ya, ağzını yerim. Yerim. Ya, karnın doydu tabii. Keyfi yerine geldi. Mete'yi babasına bıraktık. O yatıracak, uyutacak. Ve biz de Efteling'e kaçıyoruz. Saat 5.30. En son ben Mete'ye hamileyken geçen sene yaz gitmiştik işte. Bir sene yani bir sene, neredeyse bir sene olacak. Eskiden sürekli gidiyorduk. Ondan sonra işte Mete doğdu. Ondan sonra koronadan dolayı bir ara kapalıydı.
Ik zag een puntje. Ik zag een puntje van de Efteling.
Ya.
Ja. Nee, dat denk ik. Echt wel, ik zag het.
Efteling'in girişinde eskiden takip edenler bilir çünkü çok çok sayıda vloglarımız var Efteling'e gidişimizde. 3 tane böyle ya çatısı çok böyle şey meşhurdur yani.
Drie puntjes.
Ha, Efteling'e geldik diyebileceğiniz bir çatısı var. Ona bakıyorlar şimdi gökyüzünde sürekli böyle uzaklarda çatıyı görüyor muyuz diye bakıyorlar. Ama dedim daha yani nerede, daha gitmedik. Oh my god, waar ga ik heen?
Waar ga je heen?
Ik ga verkeerd. Sorun yok, navigasyonu açtım ve bu yoldan da gidiliyor. Hatta geri dönmekten daha hızlı. Geri dönersem yolu uzatıyorum. Akşam gidelim dedim. Akşamüstü çünkü saat 10'a kadar açık. Hem bu kadar hani kalabalık olmaz diye düşündüm.
Het lijkt wel zo'n schuine ding daarvan.
Hem serin.
Ja.
Yazın çünkü aşırı kalabalık oluyor.
Nog een puntje van de Efteling, die heb ik gezien.
Turistlerden dolayı da.
Alleen die zie ik niet veel.
Yani bir yere girmek için rahat bir saat bekliyorsunuz. Bir de normalde 7.30-8 gibi yatıyor ya benim çocuklar.
Een zwart achter. Ik zag die poort en dat betekent dat we echt al bijna zijn.
O yüzden o da hoşlarına gidiyor şimdi.
Ja, en ik zie de Efteling.
Sizin uykunuz gelir mi ama?
Wat?
Kindjes, uykunuz gelir mi?
Nee. Zie je Efteling?
Ne?
Nee. Huh?
Okey.
Ik ben helemaal niet moe. Ik ben nooit moe.
Ne?
Nee, nooit.
Krijg geen slaap straks?
Nee. Nee.
Okey. Geldik bile.
We zijn er bijna, maar nog niet.
Ama benim düşüncem doğru çıkmadı. Çünkü bayağı çok araba benimle birlikte şimdi Efteling'e giriyor.
We zijn er bijna, we zijn er bijna.
Ben sakin olur sandım ama.
Maar nog niet helemaal.
Anne, kun je het liedje zingen?
Efendim?
We zijn er bijna.
We zijn er bijna, we zijn er bijna, maar nog niet helemaal.
Kontje kaal.
Kontje kou.
We zijn er.
Evet, gördüğünüz gibi <laughs> yerim seni. Bizimle beraber giren o kadar çok insan var ki. Ve çatı demek istediğim şu üç var ya, şu üç.
Mag ik vertellen waar we als eerst naartoe gaan?
Onu görmeye çalışıyorlardı.
We gaan eerst naar de droomvlucht.
Evet, Efteling.
Wow, het is echt nog wel heel groot. Ik ben niet zo groot geweest. Ja, betekent blauw, rood. Ik bedoel wit, rood.
Hallo.
Is inmiddels wat lager gegaan? Ja.
Yes, dankjewel. İçeri girer girmez susadılar. <laughs> O nasıl içmek Mert? <laughs> İlk önce Droomvlucht'a bineceğiz. Çünkü Melisa öyle istiyor. En çok onu özlemiş. Çok kalabalık ama çoğu turist. Yani pek Hollandalı yok. Genelde hep yabancı turist. Ortaya ben oturacağım.
Ja. Jij bent lekker eerst. Ja. Ik ga als eerst. Kan ik ook als eerst? Nee, ik ga eerst, oké?
Gel aşkım. Fotoğrafımız.
Moet ik bijten?
Böyle çıkardan öyle. Al. Zaten ağzımda eriyor.
Bijt jij?
Ya, beetje.
Weet je. Maar het is niet.
Şekerli şeyleri sevmiyorlar. Denemek istediler. Mert beğenmedi. Aha, atsana ağzına.
Ik heb het suiker erop.
Wat zeg je? Sevmedin mi?
Ja, het suiker.
Evet aşkım, şeker. Sen yiyecek misin Mert'ciğim?
Niet.
En het hoesten door het suiker. Ja, en ik wil even op de kaart kijken waar we weten waar Symbolica is.
Ay aşkım. Ik ken het hier heel goed hè. Anne buraya artık 1 milyon defa gelmişimdir yani. Hem kendi çocukluğumda hem sizi o kadar getirdim. Ezbere biliyorum ben bu parkı.
Oh nee, de dorp de achtbaan.
Ja, die heb je. Je hebt hier een achtbaan. Je hebt een vogel.
De achtbaan. Oh, wacht. Hier mogen we niet in.
Ja, die heb je ook.
Hier mogen we niet in, want dat is looping. Waar is de vogelwacht?
Dat is de Python. En je hebt ook nog de vogelrok.
Meten naar mij. Eén tegelijk. Even met je rug er tegenaan. Draai, draai, draai. En naar achter. Ja.
Jij mag erin.
Jij mag erin. Mag je eventjes met je arm komen?
Nee, ik wil
Shaheen, jij bent sowieso langer dan ik. Dat is één. Mag jij komen staan? Jij ook? Oh, je moet 1,20.
En je hebt je twee
Oo.
Wacht even, ik mag wel tussen, want ik ben sowieso 1,20.
stoelen.
Nou maar, kom maar met je arm.
Aa, hayatlarında ilk defa achtbaan'a biniyorlar.
Daar zit,
Evet. Ay çıldıracaklar. Gel aşkım gel.
is echt zo groot.
Hij gaat heel snel hè.
Heel hoe snel.
Hij gaat niet over de kop, maar hij gaat heel snel.
Hoe snel? Laat met je vingers zien.
Dat jullie gecheckt zijn. 1,20 meter yazıyor bak buraya kadar.
Ben ik langer? Ik ben langer.
Evet. Az. Evet, bir iki santimle kurtardınız.
Daar uit.
<laughs> Bakalım biraz sonra hala böyle tepki verecek misiniz? Evet. En sonuncusuna bineceğiz biraz sonra. Siz öne bineceksiniz. Evet, ben arkanıza.
Maar je mag meteen gewoon naar beneden doorlopen.
Niye durdu birden? Bitti herhalde. Bitti, evet bitti.
Zo, dat was eng. Oké, Anne, ik moet nooit meer hierin. Ik wil hier nog. Nee, nooit meer.
<laughs> Ay kıyamam. Ay aşkım kıyamam. <laughs>
Oh nee, ik vond het zo eng.
Ay kıyamam sana.
Anne, ik vond daar zo uit.
Melis en jij, vond jij het leuk?
Ik vond het eng. Ik moest grillen.
Evet duydum.
Moeten we hier zo uit?
Biraz sonra aşkım. <laughs>
Oh nee, ik vond het zo eng.
Ay kıyamam. Ik geef je zo een knuffel, tamam mı? Tamam, ik ga zo knuffelen.
Als je zegt, ik vind het eng, je mag het heus wel eng vinden. Dat is geen probleem hoor.
Ik vond hem niet.
Als je zegt, ik vind het eng, ik wil hier nooit meer in, prima, oké? Maar ik vind dat je het heel stoer, heel dapper. Je bent in een echte achtbaan geweest. Dus dat kan je in je zak stoppen. Ja? Goed gedaan. En je bent pas 6 jaar oud. Çak bakayım. Çıktık oradan. Melis çok hoşuna gitti ama Mert korktu. Ama bence çok çok güzel yaptı yani.
Maar het is wel eng.
Daha 6 yaşında. İstiyordu ama şimdi nasıl bir şey olduğunu en azından biliyor. Yağmur da başladı ama biz hazırlıklı geldik. Ay, yağmur hızlanıyor.
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay.
Fata Morgana'ya gidiyoruz, gel. Eve gitmiyoruz. Şakır şakır yağmur yağıyor ama.
Around like paper planes, we
Bir tane de kendime alacağım şunlardan. Güzelmiş.
Ik heb geen handen.
Kamerayı kapatıyorum yoksa bozulacak. Çünkü çok çok yağıyor. Dolu dolu yağıyor.
wanna tear us apart. There's something different about the way we are.
Dat is opa! Dat is opa!
Evet.
Wat is er aan de hand? There's something different about us.
Oh, alles leren.
Son şeye biniyoruz. Fata Morgana. Ondan sonra eve gidiyoruz. Saat 8. Benimki de 8 aşkım.
Hoeveel uur is het?
<laughs> Düşeceksin, evet, yağmur yağdı.
Ja, glad.
Kayarsın.
Ik kwam er bijna.
Çocuklar hem kuru hem sıcak kaldılar ama ben... Gel. Let's go. Giriş burada. Benimkisi de nasıl bir yağmurluksa içime kadar ıslandım ben. Hiç yağmurluk falan değil yani bu.
Nee. Anne, Mette mag niet in de vogel, zelfs niet als hij 7 jaar is.
Evet.
Toch?
Okey.
Maar ik vind het al heel erg.
Oh, kıyamam. Çok korkmuş ya.
Als ik met haar wel inga, dan ga ik gewoon echt naast met haar staan.
Oh, ga je dan naast me te zitten?
Ja.
Aa, kıyamam sana.
Ik ga met heel hard vasthouden zo. Ja.
Oh, yerim.
Anna, we mogen niet laten zien hoe snel.
Geldik.
Handje, Anna.
Geldik aşkım, anne arabayı açsın.
Handje willen. Ja. Met het voor.
Okay, arabaya bindik.
Daar is een broodje pindakaas, toch?
Ben üstümü çıkardım. Ay,
En daar je telefoon.
ne oldu?
Kijk, wat doet hij?
Okay, anne biraz kaloriferleri açtı. Eve gidiyoruz. Saat tam 9.
En ik krijg broodje pindakaas.
6'da gelmiştik. Ya acıktılar tekrardan. Akşam yemeğimizi yiyip de geldik ama o kadar gezdiler, dolaştılar.
Ik kan het laten zien.
Dedim evde bir şeyler yeriz. Ondan sonra da yatarlar.
Nee, doe dit.
Yeah. En küçüklerim
Seni 6 yaşında.
Doe eens dit.
Mert'ti. Evet ya, 6 yaşında girdi.
Doe eens dit. Ik was de tweede, toch?
Yeah.
Hè?
Aşırı cesur.
Ja, die kijk, was ik de tweede?
Sen de çok güzel yaptın
Nee, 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 nee.
Was ik de...
aşkım.
Kapıyı, Melis kapıyı kapat.
Evet.
Melis, deur dicht.
Je ging echt zo hard schreeuwen.
Yeah.
Yoruldunuz. Evet, yoruldunuz. Melis ve Mert de yattılar. Ben de kendime çay yapıyorum. Bugünlük bu kadar da izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere.